Web tasarımcısı, web sitesinin görsel tasarımını yapan ve uygun programlama dillerinde kodlarını yazarak yayına hazır hale getiren kişidir. Web tasarımcısı olmak isteyenlerin bilgisayarla ilgili teknik konulara meraklı olması ve görsel sanatlara ilgi duyması gerekir. Sistemli düşünebilen, araştırmacı, sabırlı ve dikkatli kişiler bu meslekte başarıyı elde eder. Yaratıcı ve yetenekli olmak, ekip içinde uyumlu çalışmak meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir. iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinin web tasarımcısı sertifika programında mesleki eğitime başlanacaktır. Bu alandan mezun olanlar meslek yüksekokullarının bilgisayar teknolojisi ile ilgili ön lisans programlarına sınavsız geçiş yapabilir. İki yıllık eğitimin ardından dikey geçiş sınavında başarılı olan bir öğrenci, dört yıllık öğretmenlik bölümlerinden birine devam ederek alan öğretmeni olabilir. Web tasarımcısının görevleri, web sitesinin görsel tasarımını yapmak ve siteyi yayınlayarak yönetim işlemlerini gerçekleştirmektir. Bunları yaparken web sitesiyle ilgili kod yazar, gerekli arayüzleri oluşturur. Ayrıca siteyi yayımlamadan önce sayfaların düzgün çalıştığından emin olmak için test yayını yapar. Meslek elemanları büroda ve genellikle sessiz ortamlarda çalışır. Web tasarımcılığı, karmaşık kodlar ve yazılımlarla uğraşmayı, bir yandan da yaratıcı tasarımlar geliştirmeyi gerektirir. Bu nedenle işe yoğunlaşmak, dikkatli ve özenli çalışmak önemlidir.
Çağımız iletişim ve teknoloji çağı olduğu için ben de kendimi sürekli yenilediğim, teknolojiye ayak uydurduğum için bu mesleğimi çok seviyorum.
Web tasarımcıları, kamu kurumları ve özel sektörde faaliyet gösteren kuruluşlarda çalışabilir. Bilişim firmaları, internet sağlayıcı işletmeler, reklam ajansları ve medya kuruluşlarında iş bulabilir. Ücretler, iş yerinin büyüklüğü, kişinin performansı ve yeteneklerine göre değişir. Mesleki eğitim almış kişiler isterlerse bağımsız olarak çalışabilir ya da kendi iş yerini açabilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.